Sizler yüzünden hastanelerdeyim iki gündür ve buna siz sebep oldunuz. Ben de bu hastaneden çıkacağım. Programa katılacağım, kıyamet kopacak. Her şeyleri açıklayacağım. Bekleyin, az sonra programdayım. Görüşeceğiz.
Muharrem hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin şimdi?
Ben hamdolsun iyiyim ama e, ekibiniz de biliyor. İki gündür ben bu insanlar yüzünden e, hastanelik oldum.
Sen üzüntüden mi hastaneye düştün?
Üzüntüden ve stresten.
Ne yaptılar hastanede sana?
Hastanede tahlil yaptılar. Tahlil e, sonucunda bana şunu söyledi doktorumuz. Sen dedi çok üzülmüşsün dedi. Çok kafaya takmışsın.
Bu ne?
Stres yapmışsın dedi. Şu serumları bana taktılar. Hatta onları da getirdim.
Serumunu da getir yanına. <laughs> Tövbe, Muharrem yanında serum getiriyor.
Gülebilirsiniz. Aynı zamanda dedi ki doktorumuz şunu şunu dedi, şunu dedi e, eşin için takıyorum dedi.
Tamam, ben bunu şey yapıp...
Bu seni üzmüş. Şunu da kayınpederin dediği seni yaralamış.
E, doktor böyle mi takıyor? Öyle deme.
Aynen. Ben şunu ben şunu e, eşimin yüzüne nerede?
Kamera orada.
Eşimin eşimin e, hatırası olarak bunu doktor bana verdi. Ben de bunu aynı şekilde eşime iade ediyorum. Aynı zamanda şu da kayınpederimin. Bunu da kayınpederimin yüzüne atıyorum.
Ya ben gerçekten, sen neden bu kayınpederi sırf bunu fırlatmak için mi getirdin?
Doktorumuz özellikle dedi ki bunları dedi sana stres yapan kişilere dedi hediye edebilirsin dedi.
Valla bu ne enteresan doktor, gidiyorsunuz şey, hastalandım diyorsunuz, bu kayınpederin için, bu geri için böyle bir şey şey yaptı. Ne anlattın sen doktora?
Şimdi şimdi ben gittim dedim ki çok e, aşırı bir e, rahatsızlığım var dedim, anlayamadım dedim. Tahlil yaptı. Sonucunda dedi ki seni üzmüşler dedi. Sen dedi büyük bir stres yaşıyorsun dedi. Ve seni hemen dedi müşahede altına alalım. Tamam dedim. E, serum taktı iki tane. Biri dedi <laughs> eşinden kalma e, küçük bir yara olmuş şey e, üzmüş seni dedi. Diğeri dedi yara olmuş dedi. Ben de onları o zaman dedim iade edeceğim dedim. Bu şekilde yüzden atıyorum. Onlarda utanma arlanma yok.
Ay ben şunu anlamıyorum. Hadi eşine kızgınsın, kırgınsın, onu anladım. Bu kayınpeder sana e, kayınpeder sana çok böyle yardımcı olduğu şeyler de olmuş. Kaç kere seni barıştırmış.
Asla olmadı. Kayınpederim bana şunu söyledi. Senden elbise şu bu görmedim dedi. Senden bir hayır görmedim dedi. Ben de dedim ki siz dedim o zaman namustan daha çok mala mülke değer veriyorsunuz.
Ya bu çok ama kötü bir suçlama. Bu niye böyle bir şey olsun?
Çünkü kendileri böyle.
Aynı zamanda Silivri halkı, Karslılar duysun bilsin ki bugün bana itaat etmeyen bir kızları vardı. Bir başkasına da
Ne yapacaksın sen de kadınlar gelecek erkeklere itaat mı edecek? Köle mi alıyorsunuz?
ben nasıl eşime itaat ediyorsam kadın da itaat etmek zorunda.
Bak kimse kimseye itaat etmek zorunda değil. Herkes birbirine, ben konuşurken bir dinlesene.
Elbette itaat et. Sonuçta karşılıklı.
Herkes birbirine saygı sevgi duyacak. Anladın mı? Kimse kimseye itaat etmeyecek.
Tek taraflı mı peki?
Kimse köle almıyor, satın almıyorsunuz kadınları.
Peki tek taraflı mı olmuş oluyor? Olması gerekiyor.
Hayır, ikiniz de birbirinize. Tabii ki saygı sevgi iki taraflı olacak.
E ben kendi annesi babası evimize gelmek gelme, gelmedikleri zaman ben kendim gidip getiriyordum. Benim ailem gelmek istediği zaman yasak koyuyordu, sınır koyuyordu, çizgi çekiyordu. E şimdi ne, ne oldu bu? Tek taraflı mı oluyor, çift taraflı mı oluyor?
Bak ben hep ne gördüm biliyor musun erkeklerde? Kadına kötü davranıyorsun, değer vermiyorsun, yanındayken kıymetini bilmiyorsun. Gidince de ah ah gitti vah gitti. E gider tabii kadın, sen değer mi verdin, kıymet mi verdin, saçını mı okşadın, bonkör mü davrandın, çiçek mi getirdin, bir şey mi yaptın?
Ben de yaptığım, ben yaptığım her şeyi söyledim, dile getirdim. Ama bunlar nankör oldukları için bunlar her şeyi yalanlıyorlar. Ha, bu, bunların söylediği her harfi doğru, benim söylediğim yalan. Böyle bir dünya yok. Ben de nasıl on altı sene boyunca gerçekten kötü davransaydım, on altı sene boyunca e gider çünkü arkasında babası var.
E kaç kere gitmiş kadın?
Diyor ki kızım diyor aman kendine laf söyletme, hemen beni çağır. Ya üç takım elbise istedi.
Oh ne kadar güzel bir baba var.
Ben
Keşke her kızın babası böyle olsa. Değersiz durduğun yerde durma dese. Ne güzel baba.
onun babası değersizlikten değil. Onun babası çıkarcı ve menfaatçidir yani.
Çıkarcı menfaatçi değil.
Aynı zamanda dün benim iş yerime, dün benim iş yerime birini göndermiş.
Muharrem, neye alışmışız biliyor musunuz hayatımız boyunca? Sen bu evden gelinlikle çıkar kefenle girersin diye bir söz var. Böyle değil.
Bu, bu kelimeyi söyleyen de kendileri ama.
Kızlar, kız çocukları asla kendilerini değersiz buldukları, değer görmedikleri, sadakatsizlik gördükleri yerde durmasınlar.
Vallahi, vallahi
Arkadaşlar durmayın. Sahip çıkın kızlarınıza.
şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Ben kendimi onun için o kadar heba etsem, onun içinde nankörlük varsa, o insanlarda da zaten nankör insanlar, onlara dünyayı da bağışlasan onlar nankörlükten asla vazgeçmezler.
Hayda. Peki sen neden illa Zonguldak'ta yaşasın diye bir anda evi satıyorsun iki kere?
Benim memleketim neresi? Ben orada yaşamak isterim. Emekli oldum ben.
Kadına sormadan.
Ben emekliliğimi nerede yaşamak isterim? Memleketimde yaşamak isterim.
Ama eşin yaşamak istemiyor. Burada İstanbul'da doğmuş, İstanbul'da yaşamak.
O zaman baştan annesi ve eniştesi ablası ona dedi ki, bak kızım sen yarın öbür gün kocan emekli olduğu zaman gider memleketine, ona göre baştan konuşun. Tamam dedi. Annesi bağlansın yayına. Konuşulmadı böyle bir şey desin, ben özür dileyeceğim kendilerinden.
Ben kabul etmedim bunu diyor.
Etti. Yalan konuşmasın.
Bak bir yeri satacaksa
Ya onu zaten, o zaten neyi doğruluyor ki? Niye her, her şeyi yalanlıyor ki? Niye bir seferde doğru dediği şey olsun? Hiç mi on altı sene içinde benim haklılık payım yok? Ya benim kendi aileme yasak koyamaz bu ya.
şimdi
Ki o yasak koymasına rağmen ben annem babamı kırdım, incittim.
Muharrem, sen eninde sonunda arkadaşlarımıza demişsin ki ben boşanmayı kabul ediyorum ama bazı şartlarım var demişsin, öyle mi?
Aynen öyle. Şimdi şöyle bir şey var. Ee,
Şimdi ben istiyorum ki kalem varsa Muharrem bir şartlarını yazsın ki biz netçe görelim. Hem de eşi de izliyor bizi, bir görsün. Kalem burada Muharrem.
şimdi şöyle bir şey var.
Şartlarından birincisini söyle.
Şimdi şöyle bir şey var. Seven insan, seven insan çok şeyleri göze alır, sevgisini feda edecek, sevgisini dile getirecek kadar. Vefasını, gerçekten mücadelesini göstermek için elinden geleni yapar. Ben yaptım.
Muharrem, eşin, eşin seni sevmediğini söylüyor.
Aynı zamanda eşim burada şunu söyledi. Tamam, sevmiyorsa benim malımda mülkümde. Aynı zamanda benim aldığım kıyafetlerle gitti anasının babasının evinde yaşıyor.
E ne yapacak canım, mi gidecek?
Rezil insanlar. Rezilsiniz siz.
Ne Allah aşkına söyle, herhalde kıyafet çıplak mı gidecek kadın? Evet.
Ben şaşırıyorum ya, ne et, et, şampuan, kıyafet, ya bunlar konuşulur mu? Bu size emek vermiş. Yıllarca çocuğunuza annelik yapmış. Sizin kahrınızı çekmiş. Karşılığını siz bir de bornozlu, havlulu hanımefendiyle veriyorsunuz. Aldatıyorsunuz. Hala bir de haklıymış gibi gelip konuşuyorsunuz.
Siz kocanıza mı sadece saygılı oldunuz?
Nasıl oluyor ya?
Kocanız size saygılı olmadı mı?
Her şey karşılıklı. Siz önce bir de eşinizin babasını, babalığını sorgulayacağınıza bir kendi babalığınızı sorgular mısınız? Çocuğunuza hala şu an bakan o hanımefendi siz değilsiniz ki. Siz anca hastanede burada böyle konuşuyorsunuz boş boş. Hanımefendilerle sohbet ediyorsunuz.
O benim sorunum.
Yani baş...
Sizin sorununuz değil. Oturun aşağı. Siz oturun aşağı.
Buradaysanız benim sorunum. Ben sizi yorumlayacağım, siz de
Tamam. Muharrem.
Siz oturun aşağı.
dinleyeceksiniz. Yok, oturmuyorum.
Size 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 yakışmıyor.
İşte öyle deme kadınlara.
Oturmuyorum.
Konuşmak size yakışmıyor.
Hayır. İşine gelmedi mi yakışmıyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Esra Hanım.
Muharrem, şartlarından birincisini söyle.
Ben şartlarımı yazıyorum. Şöyle bir şey var.
Birincisini söyle.
Es, Esra Hanım. Benden ayrılmak isteyen insan benim de benim halen daha paramda pulumda gözü var.
Evet.
Ayrılmak isteyen insan der ki kardeşim ben ondan zerre bir şey istemiyorum der, arkasını döner gider.
Tamam.
Benden isteklerini
Öyle iste, istemiyorum diyor zaten bir şey.
istemiyorum diyorsa bak şu var. Evden şartımın birincisi, ben ete mala mülke düşkün insan değilim bakın.
Şartının birincisini.
Şimdi A diyeyim B diyeyim.
Evet.
Ben o benim için önemli değil ama söylüyorum. Ben onların hiçbirinde hiçbirinde asla benim hiçbirinde gözüm yok. Ama şu var. Benim evde eve yaptığım alışverişi sırf eşim çocuğum yani e, ben sonuçta evdeyim.
Şartının birincisini çok dolandırır.
Birincisi evden giderken götürdükleri etler çok zoruma gidiyor. Çok zoruma gidiyor. Niye biliyor musunuz?
Yaz. Yaz.
Çünkü onlar aç sefil insanlar ya, benim yiyeceğim yemeği dahi çalıp götürüyorlar.
Öyle deme. Muharrem yaz, şartların bir et mi istiyorsun?
En başta et istiyorum ama sakın ola bana et et vermesinler.
Tamam.
Ben onlardan bir damla suyu dahi istemiyorum. İçine ilaç zehir katarlar.
Tövbe. Sen et, et istiyorum demedin mi?
Yaparlar yani bunlar. Ben bu etin karşılığında, etin karşılığında şimdi yazacağım. Et istemiyorum.
Tamam, al yaz.
Yaz, yazacağım. Ben parasını istiyorum onlara.
Kalemini al. Etin parasını istiyor. Kalem orada bak, kalem orada.
Kalem.
Tövbe. E, evden götürdüğü etin parasını istiyorsun.
Götürmedi, çaldı, çaldı.
Tamam.
Götürmedi, çaldı. Babasıyla birlikte gittiler benim evimden.
Ne kadar bu et?
Mutfak nasıl?
Ne kadar bu et ya?
on poşet et vardı.
Bu neymiş? Nasıl sığdı buzdolabına?
beş, beş, beş poşet ciğer vardı. Hepsini çalıp çalıp götürdüler. Zıkkım yesiciler. Haram olsun size. Boğazınızda kalsın inşallah.
Tamam dur. Yaz ne kadar istiyorsan.
Ben bir su, su isteyeyim ya.
Susadı yine. Böyle bu.
Sevgili, sevgili Silivri'nin utanmaz insanı. Kayınpeder bak burada.
Öyle konuşmayın burada.
Aynı zamanda eşim olacak kişi, bak bunlar sizin hatıranız olarak size ben geri iade ettim. Allah da size yaşatsın. Allah size bin beterini yaşatsın.
Burası beddua etme yeri mi? Kayınpeder konusunu kapat. Yaşça büyük insanlar hakkında konuşmuyoruz.
Ben iki gündür onlar yüzünden hastanelerdeyim.
Programda babayla kayınpederle ilgili konuşmayı yasaklıyorum. Kayınpeder konusu yok. Birinci maddeyi yazın. Artık on poşet eti, on poşet etin evde ne işi var?
Ben alışverişimi evde tonla yaparım. Yağ tenekesi, yağ tenekesini ben yirmi teneke birden alırım.
Tonla.
Aynı zamanda şekeri, pirinci çuval çuval alırım. Stok ederim kenara, şampuanı böyle tane tane değil, koli koli alırım.
Tamam artık birinci, birinci maddeyi yazar mısın Muharrem? on kilo et mi? Sakin ol böyle. Heh. Birinci madde. Kayınpeder konusunu asla açmıyoruz. on kilo.
Özellikle kırmızı et.
Niye kırmızı tavuk olmuyor mu?
Yok, ben kırmızı et aldım. Eşim sırf hani iyi beslensin, haram zehir zıkkım olasıca eti git götürdü anasını babasını kardeşleri yedirdi.
Dana mı kuzu mu?
Dana şey değil, pardon, kuzu.
Kuzu.
Tabii. Döş yerinden döş. Çünkü onlar layık değil buna. Aslında onlara var ya ah.
on kilo. Ne bu? Bütün hayvanseverler var. Benim bile kedim var. Vallahi atarım yüzüne tırmıklara.
beş kilo ciğer. Kuzu ciğer özellikle. Verir vermez. Kendi bilir. Aynı zamanda evden giderken beş tane çeyrek altınım vardı. Çaldı. Çeyrek.
Altın.
Çeyrek altın. Evet, aynen o şekilde. Aynı şekilde aynı zamanda kalın zincir.
Bunlar eşinizin takıları değil mi yalnız?
Değil. Sonradan aldım ben. Onları e, hayır.
Hediye değil mi bunlar? Ne için aldınız kalın zinciri?
Zinciri siz mi takıyordunuz yani?
Hayır, şöyle ben onu yatırım amaçlı aldım.
E, yatırım amaçlı mı kadına hediye almadınız mı siz hiç?
Ben ona çok şeyler aldım. Karşılığında ne yaptı? Beni sırt üstü bıraktı. Ben iki kaç gündür hastanelerde dolaşıyorum.
Peki.
Hak, hak etmiyor. Kalın zincir. Aynı şekilde e, taşlı yüzük.
E bu ne, tek taş değil mi taşlı yüzük?
Yüzük, taşlı yüzük.
Evlilik yüzüğünüz.
Hayır, evlilik yüzüğünü götürdü, sattı kendisi. Götürdü babasına verdi.
<laughs> Yüzüğü de mi babasına verdi ya?
Evet, onun babası, ben, ben boşuna burada isyan etmiyorum. Onun babası çıkarcı, menfaatçi insan. Başka ne vardı? Bir de küpe. Benden ayrılmak isteyen insan, boşanmak isteyen insan bir şeyini istemiyorum diyorsa bunları karşılayacak. on yedi yıllık emeğimin karşılığı.
Serkan Bey, bunlar hani hukuki yönden de ben merak ediyorum da o...
Vallahi hukuki yönü bir tarafa da futbolcu transfer etmek daha kolay bir iş.
Emeğimin karşılığı
<laughs>
Yani şimdi on yedi yıllık emeğin karşılığı elli bin lira.
kabul.
elli bin lira ne?
Kabul ediyorsa bunlar, kabul etmiyorsa.
Bir dakika, pardon, elli bin T L ne?
Kıdem tazminatı herhalde bu da.
Ben bunu on altı on yedi sene boyunca besledim. Ee, anasına babasına götürdükleri de oldu. Kabul ediyorsa bu, etmiyorsa hukuk devam.
Bir dakika, bana açıkça elli bin T L ne için söyler misin?
on yedi yıl boyunca baktım, emek verdim, karşılığında bunu istiyorum.
E ne yani, böyle bir şey var mı? Filiz Hanım buyurun.
Benim var, benim hakkım var.
Muharrem Bey, o on kilo kırmızı et yazdınız diyor oraya. Sanırım o et kurbanda kurban kestiniz, fakire fukaraya dağıtmak yerine buzluğunuza doldurdunuz. Eşiniz de aldı götürdü onları.
Allah Allah, siz çok biliyorsunuz.
E tabii biliyorum, evet biliyorum.
Siz çok biliyorsunuz. Benim evimde kaç zaman kaldın sen?
Ya senin evinde kalmadım ama duruşunuzdan, tavrınızdan, konuşmalarınızdan size ne yapmak istediğinizi anlıyoruz. E,
Ben az önce ben az önce iki tane serum yedim. Gösterdim size. Siz mi çektiniz acıyı?
e tamam, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ama siz hak ettiniz de şu anda bunları yaşıyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir erkek e, eşiyle birlikte olduğu on yedi yıllığın karşılığı ben sana yemek yedirdim diye elli bin T L isteyebilir mi ya?
Esra Hanım, yorum yapmak istiyorum Muharrem Bey'e. Muharrem Bey, öncelikle doktor size incinmişsiniz mi dedi. Çok incittik değil mi? Kusura bakmayın. Bir şey söyleyeceğim. Bu listeye sizin on yedi yıllık eşinizin size vermiş olduğu emeği, o çocuğunuza hamile kaldı ve dokuz ay taşıdığını, doğumunu, on beş yaşına kadar baktığı emeklerin hepsini de yazar mısınız? Ve sizin bu kahrınızı çekmenizi, sizin gibi adamın kahrı bir gün...
Peki. Ben de cevap hazır. Bekleyin. Her zaman her şeyde anında bende cevap hazırdır.
Verin, verin.
O doğurdu, besledi, dokuz ay karnında taşıdığı çocuğu ne yaptı biliyor musunuz? Daha dün, dün. Aradı çocuğu, diyor ki bir saniye. Çocuğu aradı, diyor ki benim diyor babam senin babanı televizyonda gördüğü için artık seni istemiyoruz. Git başının çaresine bak diyor. Bunu söyleyen
Doğru mu bu ya?
Çok iyi demiş.
annesi, anne yerine konulacak kişi değil o.
Çok iyi demiş, çok iyi çocuk. Çocuğunuzu da rezil ettiniz ya. Sizin çocuğunuz ergen şu anda ya.
Çocuğum ne dedi?
Ayıp değil mi ya?
Çocuğum ne dedi? Baba dedi, ben onlardan zaten bunu bekliyordum dedi.
Çocuk. Siz çocuğunuzu en son ne zaman gördünüz?
Çocuk benim yanımda.
Ya annesi, annesi, annesine hiç mi emeği yok?
Ezbere konuşma. Ezbere konuşma. Otur oturduğun yere.
Terbiyesizlik etmeyin ya.
Hayır ya.
Otur oturduğun yere.
Şşş.
Terbiyesizlik etmeyin. Oraya onları da yazın.
Kadınlarla böyle konuşma Muharrem yanımda.
Bilmeden konuşuyor ama ezbere konuşuyor.
Tamam, soruyor da şu an yaptığın istediğin şey için.
Soruyorum.
Bak, çocukla ilgili şeyleri burada konuşmak istemiyorum.
Çocuğu dün arıyor. Diyor ki babam diyor seni istemiyor artık diyor.
Çocukla ilgili ya sesim çok yok. Çocukla ilgili şeyleri burada konuşmayalım. O daha küçük.
Çocuk iki gündür ağlıyor. Baba diyor beni dedem istemiyormuş. Annem de o yüzden sana bana diyor ki artık gelme dedi diyor. Bunu bir anne nasıl söyler ya?
Çünkü annesi demiş ki eşiniz yani çocuğu sürekli beni çocukla ilgili rahatsız ettiği için babasının yanına gönderdim.
Şu an dün neden o zaman çocuğu arıyor? Benim babam artık seni istemiyor, ben de seni istemiyorum. Bundan sonra onların yanındasın diyor. Ya bunu söyleyecek kadar bir anne, o demek ki anne olamamış daha.
Evet. Ben bir dakika şunu söylemek istiyorum. İki türlü de yani sizin de çok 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 hatanız var bana göre. Ama bir anne olarak da Neşe Hanım'a şunu söylemek istiyorum.
Kimse hatasız değil.
Eğer böyle bir şey söylendiyse bazen çünkü Muammer Bey'in söyledikleri doğru olmuyor. Böyle bir şey çocuğa söylemek doğru değil. Çocuğa gidip işte babam seni istemiyor, annen seni, ne olursa olsun aranızda, siz karı koca aranızda ne olursa olsun. Çocukla ilgili durumlarda sizin evladınızdır. Lütfen kötü hissettirecek bir şey yapmayın.
Esra Hanım, ben hani her zaman şunu söylüyorum ya. Bu eşim denilen kişi her zaman babasının sözünden e, uyum sağlayan insandı. O yüzden evliliği yıkıldı.
Babadan konuşma artık.
Aynı zamanda çocuğumuza dün diyor ki, ya bunu bizzat şahidi var. Aynı zamanda diyor ki benim diyor babam istemiyor, sen de gelmeyeceksin artık diyor.
Tamam, çocukla ilgili konuyu ben
Nasıl bir anne bunu söyler ya?
böyle bir şey söylenmez. Ben ayrıca çocukla ilgili kendim görüşmek isterim. Onu bir kenara alalım. Çocukla ilgili konuşmayalım. on beş yaşında, benim de oğlum on beş yaşında, üzüldüm.
Şimdi benim
elli bin T L karşı, yani on yedi yıllık emeğinin karşılığı olarak tazminat istiyorsun, öyle mi?
aynen öyle. Kabul ediyorsa burada. Kabul etmiyorsa süreç devam edecek. Mücadelemin arkasındayım. Seviyorum, boşanmak istemiyorum diye sonuna kadar davamı sürdüreceğim.
Peki eşin...
Kabul ediyorsan bunları Esra Hanım'ın gözü önünde, avukatımızın gözü önünde gel burada hemen anında imzalar atalım. Ben Muharrem Gün... Bak
Allah
Ya çık
insanlar Esra Hanım.
Allah.
sana! Çık! Çık çık! Ne bu be? Muharrem çek,
Özür, özür dilerim.
söylemeyeceksin.
Niye özür dilerim? Çünkü hepsi bir değil. Gerçekten dürüst insanlar var.
Diyemezsin insanlara. İnsanları bak, insanları
Dürüst insanlar. Ben aslında çok seviyorum. Onların şivesini ama
e seviyorsun, ne söylüyorsun? Özür dile hepsinden, özür dile.
kayınpederim hariç tüm Karslılardan özür diliyorum. Neden özür diliyorum? Çünkü Karslıların ben hiçbir kötülüğünü görmedim. Sadece burada eşim ve babası tarafından benim yuvam yıkıldı. Yuvamın yıkılmasını destek verdikleri için o yüzden ben onlardan ölümüne nefret ediyorum. Kısacası bu.
Tamam. Bir daha kimseyi, şehirleri, yaşadığı yerler, din, dil, ırk, kimseyi kategorize edip burada böyle bir şey söyleyemez kimse.
Aynı zamanda kendileri dediler ki bana, bak dediler bizde ölüm var ayrılık yok. Ben de geçen gün onları hatırlattım. Dedim ki ya ben ayrılığı hak edecek ne yaptım dedim.
Ya böyle bir şey ne demek ölüm var, yok ayrılık yok. Böyle bir şey olmaz.
Babası söyledi. Babası Esra Hanım, ama siz benim hiçbir söylediğime inanmıyorsunuz ki.
Ya babayı bırak, babayı, babayı bırak. Babası söylese böyle mi yapar?
Yapıyor işte, kendi çocuğuna diyor ki artık benim babam seni istemiyor, gelmeyeceksin buraya. Ya bunu anne söylüyorsa siz hala da bunu anne diyebiliyor musunuz?
Tamam, çocukla ilgili konuyu halledeceğiz. Ben Serkan Bey'e şunu sormak istiyorum. Bir erkek bunları isteyebilir mi boşanırken?
Şimdi Esra Hanım tabii bu çıkardığı liste, yani gerçeği duymak isterseniz komik. Yani Muharrem Bey'in o fotoğraftan sonra böyle bir liste yapması gerçekten
Hı hı.
Ben hatamın arkasında duruyorum.
çok şaşırtıcı. Şunu söyleyeyim. O gördüğünüz fotoğraftan sonra eşi boşanma davası açmış.
Hı.
Aldatmaya dayalı.
O fotoğrafa bakan kişi zaten orada bir aldatma olayının yaşandığına tamamen kanaat getirir. Hakim de aynı şekilde kanaat getirir.
Hı hı.
Dolayısıyla Muharrem Bey'in özellikle o noktada çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu çıkardığı liste hiç mantıklı değil. Bana sorarsanız etik de değil. Yani on yedi yıl evlilik yaptık. İşte ben bu kadar para harcadım evlilikte.
elli bin karşılığı.
Bu kadar para istiyorum demek bence yakışmıyor bir erkeğe.
Peki onların benden talep ettiğini
Peki Serkan Bey, şunu soracağım. Aslında sadakatsizliğin bir fotoğrafı var ellerinde.
Tabii ki.
Aslında karısı tazminat isteyebilir bunun için değil mi?
Çok çok net. İstemiştir zaten. Ya Muharrem Bey biliyordur onu, vakıftı konuya.
İstedi mi?
ha bana bana dediği dedikleri şey şu. Bak dediler sana tazminat davası açacağız.
Hayır, açmıştır zaten eşiniz.
Az açtı, sonradan açtı.
Tamam, açmıştır yani.
Dedi ki açacağız, istiyorsan anlaşalım. Nedir dedim anlaşmam? Bana diyor beş yüz bin lira T L, beş yüz bin T L vereceksin. Aylıkta beş bin lira nafaka. E, kabul ediyorsan böyle. Yoksa dedi ben zerre kuruş aşağı inmem dedi. Neden dedim bunu yapıyorsun? Babam böyle istiyor diyor. E çünkü babası yönlendiriyor. Esra Hanım ben burada boşuna feryat etmiyorum.
Muharrem Bey, Muharrem Bey, biz sizin eşinizle konuştuk. Eşiniz şu anda boşanma karşılığı ben hiçbir şey istemiyorum. Yeter ki boşansın gitsin dedi.
Kabul etsin. Seçenek burada.
Siz ama bak, bak hukuki yollar var.
Karşılığında bir şey istiyorsun.
Ben hukuki yolla, yasal yollarla mücadeleme devam ediyorum. Kabul ediyorsa bu. Hemen kabul ediyorsa imza verelim.
Avukatımıza sor.
on beş gün sonra bu
Avukatımız burada.
Bence, bence Muharrem Bey'in boşanmak gibi bir niyeti yok bana sorarsanız.
adliyeye gidelim. Ispatlayabilirim.
Yani çünkü bu şartların bu şartların komik olduğunu tahmin ediyorum, kendisi de
Gelsin burada şartları kabul ettim desin hemen anında.
Sen boşanmamak için bunu yapıyorsun.
farkındadır komik olduğunu. Boşanmamak için öyle bir öngörüsü var.
Karşılasın. Burada anında imza veriyorum. Kim sözünden dönerse ona ömür boyu hapis. L altını imzalayalım. Bak ne, ne kadar netim.
<laughs> Ya Serkan Bey.
Ne kadar netim. Ben aslında şu et düşkün insan değilim ha.
Yani
Bana yaptıkları pisliklerden dolayı ben hazmedemiyorum. Ben eşim çocuğum yesin diye eve stok stok alışveriş yapıyorum. O alıp anasına babasına götürüyor. Kardeşlerine yediriyor. Ve ben de burada çırpınıyorum ki iki gündür kolumda sizin ekibiniz komple biliyor. Sağ olsun müdürümüz Songül Hanım çok yardımcı oldular bana.
Biliyoruz, fotoğraflarınız şeyler de var. Şunu sormak istiyorum bak. Sen bu kadar şey konuşuldu burada.
Evet.
Ee, gerçekten bir kadına veya ailesine söylenmeyecek her şeyi de söyledin. Söyleyeyim ben. Eşin gelse barışacak mısın?
Şu saatten sonra mı?
Evet.
Barışırım.
Hayda. Bu kadar söz söyledikten sonra bir kadın barışır mı?
bir şey bir şey daha söylemek istiyorum.
Yılmaz Bey buyurun.
Ama Esra Hanım siz olmayacak şeye amin dememi istiyorsunuz. E ben de diyorum ki size.
Olmayacak şeye amin demek. Olmayacak şey sizin barışmanız bence.
E tamam ben de diyorum ki gelsin iki seçenekli yol var. Barışacağım seninle desin. Bak ben ne diyeceğim biliyor musun? Geleceksin benim annemin babamın ayaklarına kapanacaksın. Özür dileyeceksin. O kadar net. Annemin, annemin babamın elini öpeceksin.
Yılmaz Bey buyurun.
Öpmüyor musun? Bunu kabul edeceksin. Etmiyor musun? Doğru adliyeye. Devam, süreç devam.
Esra Hanım, gerçekten ben burada izlerken tüylerim diken diken oldu. Yani kendimi zor tutuyorum. Muharrem Bey, sizin amacınız ne? Biz gerçekten anlamıyoruz. Ya evlilik çok özel bir kurumdur ya. Çok özel bir kurum. Bu şu tabloya size yakışıyor mu ya? elli bin T L ne demek ya? Ne demek?
Size bir çocuk vermiş. Eşiniz, namusunuz. Böyle bir şey var mı ya?
Ben az önce size ne anlattım beyefendi?
Anlaşmazlıklar olabilir Esra Hanım.
Hayır, ben size az önce, az önce ne anlattım? Dedim ki kendi çocuğunu dokuz ay karnında taşıdığı çocuğunu diyor ki dün benim babam seni istemiyor artık. Senin babanı televizyonda gördükten sonra ondan dolayı seni artık istemiyoruz diyor. Ve sen de hala diyorsun ki oradan doğru böyle gelişi güzel konuşmaya çalış.
Muharrem Bey, bu sizin iddianız.
Ezbere konuşma.
Bu sizin iddianız. Biz size kesinlikle burada samimi bulmuyoruz.
Esra Hanım bağlansın, bak bağlansın telefona bağlansın, söylemedim desin. Babası da desin ki gelsin benim torunum benim evimde duracak desin. Ben ondan sonra özür dileyeceğim. Tüm dünya gözü önünde herkesten. Hadi şöyle bağlansınlar yayına. Ben de utanacağım.
Muharrem sana açıkça bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Seni gördükten sonra erkeklerden de evlilikten de soğudum. Vallahi dedim korkuyorum artık. Yani bu bir erkek güya seviyor, geri dönsün istiyorsun.
Ee, şimdi Esra Hanım şöyle bir şey var.
Vallahi soğudum ha.
Esra Hanım şöyle bir şey var.
Ben evlenmeyeceğim bile, vazgeçtim, evlenmiyorum.
Esra Hanım şöyle bir şey var.